Evet, soru otuz beş. Dik koordinat düzleminde iki köşesi sıfıra on altı ve on ikiye sıfır olan çizdim. Üçgen, iki köşesi bunlar. Üçüncü köşede şurada olacak, eksi on ikide. Çünkü y ekseni üzerinde diyor ağırlık merkezi, yani kenar ortayların kesim noktası şurada bir yerde olacak, y ekseni üzerinde. Diklik merkezi de işte burası D. İkizkenar üçgen oluyor yani. Burayla burası eşit. on iki, on altı, yirmi üçgeni. Burası yirmi, burası da yirmi. on iki, on altı, yirmi üçgeni. Şu üçgende üç, dört, beş üçgeni oluyor. dokuz, on iki, on beş oluyor burası da. Dolayısıyla bura dokuz olduğuna göre on altıdan dokuz çıkar. D işte şu diklik merkezi D noktası. Bu diklik merkezinin sıfır on altıya uzaklığı yedi birim bulunur.